Merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Alparslan. Bilmeyenler için kanalımda kendi hayatımdan kesitler ve motivasyon videoları paylaşıyorum. Beni daha fazla görmek isterseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Peki bugün ne yapacağız? Bugün tıp fakültesi hakkında sizden gelen soruları objektif bir şekilde cevaplayacağım. Videoya geçelim. Bu soru birkaç kez gelmiş, eklemek istedim. Doktor olunca iki yıl doğuda çalışmak zorundaymışız. Doğru mu bu? Evet doğru. altı yıl tıp eğitiminden sonra böyle bir zorundalık var. D H Y Devlet Hizmet Yükümlülüğü. Devlet ya da özelden tıp eğitimi alan mezunlar genellikle doğu ya da gelişmemiş bölgelerde zorunlu hizmet yapmakla hükümlüdürler. Yerleştirme işlemleri bu arada Sağlık Bakanlığı tarafından yapılıyor. Pratisyen hekimler için D H Y genellikle bir yıl, uzmansan bölge bölge ayrılan yerlere göre de bir hizmet süreniz var. Diyarbakır'da yedi yüz otuz günken bu süre Adıyaman'da üç yüz altmış beş gün mesela. Uzmanlık yaparsınız, iki tane doğu görevi oluyor. altı yıl tıp fakültesinde okuyorsunuz, uzmanlık yapıyorsunuz. Sonuçta bir eğitim alıyorsunuz. Size ihtiyaç oluyor doğuda da. Zorundalık olmazsa kimse doğuya gitmeyeceği için devlet bundan doğudaki vatandaşın da faydalanmasını istiyor haklı olarak. Böyle bir durum var. Bilenler bilmeyenlere göndersin. Geçelim. on iki saat ders çalışıyorum ama yetişmiyor diyen abartı tıpçılara buradan ne demek istersin yazmış bir kardeşim. Selamlar. Şöyle aslında ben de fakülteye girmeden önce on iki saat mi çalışıyoruz, on iki saat mi çalışıyorsunuz, of her gün mü falan diye düşünüyordum. İnanmıyordum, sallamayın falan diyordum. Tabii ki de bir abartan tayfa oluyor. Tüm meslek gruplarında böyle abartmayı sevenler var. on iki saat çalışıyor muyuz? Evet çalışıyoruz. Sadece bir gün mü on iki saat çalışıyoruz? Hayır. Sınava bir hafta kala on iki saat çalışıyor muyuz? Evet. Genelde on iki saat mi çalışıyoruz? on iki saat çalıştığımız gün sayısı bir hayli fazla. dokuz beş mesaiye gidiyorsun. Sonra bunun üstüne zaten eve geliyorsun, beş altı saat çalışıyorsun. E zaten toplasan tüm günün çalışmakla geçiyor. O yüzden buradan sevgilerimi, saygılarımı göndermek isterim. Geçelim diğer soruya. yüzde otuz İngilizce tıp yazıp hazırlık okunur mu? Dil için gelişir mi? Lütfen cevapla. Selamlar, tabii ki cevaplarım. Bilmeyenler için soruyu önce bir anlatayım. Eğer Türkçe bölüm değil İngilizce bölüm yazarsanız, yani yüzde otuz İngilizce bile olsa bir İngilizce bölüm yazarsanız bir yıl hazırlık okumak zorunda kalıyorsun. Dil geliştiriyor mu? Tabii ki de geliştiriyor. Nereden baksan dil geliştirmek iyi bir karar. Bunlar da okulların satış politikası. İngilizce eğitimleri de çok iyi. Gerçekten iyi. Hangi üniversite olursa olsun belli bir prosedürden geçiyor. Belli bir kalitede oluyor. O yüzden hazırlık okusan da dil öğrenmek istiyorsan kötü bir şey mi? Değil. Bir yılın varsa vermek istiyorsan iyi de bir fikir. Böyle ekonomik koşullardaysan bir yılında verip dil öğrenebilirsin ama hem bir seneni harcamak istemiyorsan hem de masraf yapmak istiyorsan ben yurt dışına gitmeni öneririm. Sadece bir sene boyunca dil eğitimi almaktansa en azından o paranın maliyeti neyse iki aya tekabül ediyorsa bile iki ay yurt dışında yaşa. Oradaki insanlar ne yapıyor onu gör. Öyle gelişsin. Tabii ki üniversiteler güzel eğitim veriyor ama bir yıl okuyayım da her şeyi öğreneyim olmuyor. Hazırlık parası ne kadarsa onu hesapla. O kaç güne denk geliyorsa sadece bir haftaya mı denk geliyor sallıyorum. Yine de bir hafta git. Çünkü bu çok farklı. Bir yıl boyunca her gün çalışsan çok iyi olur. Ama sonra bir yıl geçtikten sonra tıp fakültesi başlayınca yine onu unutup gideceksin. Burada biraz kafa yapının değişmesi lazım. Dil öğrenmek için bir sene harcanmaz. Zaten her gün her an güncellemen gereken bir şey. İngilizce olsun diye sırf yüzde otuz İngilizce bölümü yazma. Çoğu üniversitede de böyle. Hazırlık okuyorsun. Birinci sınıfta on dersin üçü İngilizce oluyor. yüzde otuz İngilizce olduğu için. Sonra o üç İngilizce olan ders sayısı ikiye bire düşüyor ve sonra bitiyor. Düzenli hayatına İngilizceyi dahil edeceksen bir yıllık bu hazırlık sürecini okumanı tavsiye ederim. Eğer İngilizceyi bir yıl boyunca okuyup sonra unutacaksan ne bir yılını çöpe at, ne ailene masraf ettir. Yurt dışına da gitme. Bir senede hiç kaybetme derim. Geçelim diğer soruya.
Tıp fakültesinde tırnak kesme, oje sürmeme ve cerrahi kıyafet kuralı mı var? Hayır, tabii ki yok. Böyle bir kural yok. Ama gelelim klinik eğitim kısmına. Teorikte zaten böyle şeyler yok ama klinik eğitime geçtiğimiz zaman dördüncü sınıfın başından itibaren özellikle bir dahiliye, pediatri baya baya dikkat edilir. Tırnak kesmeniz gerekiyor. Hocalar siz artık doktor oldunuz, hasta bakıyorsunuz diyorlar. E haklılar da. Stajdan tırnakları uzun diye kovulan, azarlanan kız arkadaşlarımız oldu. Yazılı olmayan bir kural. Tıp fakültesindeyseniz zaten belli bir disiplin kurallarına uymanız lazım. Ya bunlar konuşulmaz ama ne bileyim tırnak kontrolü, uzunluğu, tırnağın uzunsa temiz olması. Şu yaşıma kadar mesela tırnak kontrollerine sekiz dokuz kere girmişimdir. Şaka yapmıyorum. Tırnak kontrolleri teorik eğitimlerde de oluyordu. Yalan yok. Birinci, ikinci sınıfta anatomi derslerinde de sözlülerinde de tırnaklarınız temiz geleceksiniz demiyorlar. Hoca o an soruyor, bakıyor, geçiyor. Hazır olmazsan kovulur musun? Evet. O gün sorulmayabilir ama hep hazır olmak zorundasınız. Önlüğümüzün ütülü olup olmamasına kadar birçok şeyden sorumluyuz. Oje sürebiliyorsunuz ama tırnak uzunluğuna bir hayli bakılıyor. Stetoskopu tam tutamıyor tırnak uzun olduğunda kızlar. O yüzden özellikle hocalarımız uzun tırnak hassas. Cerrahi kıyafet kuralı yok. Cerrahi kıyafet kuralı yok. Beyaz önlüğünüz kirli ise scrubs giyersiniz. Ameliyatta tabii ki de cerrahi kıyafet zorunluluğu var. Onun dışında cerrahi kıyafet zorunluluğu yok. Geçelim bir diğer soruya. Kaç saat çalışsak şu tıpı kazanırız abi? Bir şey söyle kurban olayım. Kardeşim selamlar. dokuz beş bir işte çalışıyorsun. Onun üstüne kendini geliştirmeye çalışıyorsun. Saatleri hesaplayalım. Sabah uyandın dokuzda girdin. üç saat çalışsan on ikide mola versen. Dershane mantığı aynı mantık. bire kadar öğle aran olsa birden beşe kadar girsen dört saat de oradan yedi saat senin bir çalışman gerekiyor. yedi saatin üstüne bir de soru çözümleri, denemeler. Yani senin nereden baksan minimum on saat ders çalışman lazım. on iki, on üç, on beş saat çalışman lazım. Bu bir sene için tabii ki de ağır bir tempoyu kastediyorum. Son seneden bahsediyorum. Lise birde başlamışsındır. Konuları hafifletmişsindir, bitirmişsindir. Konular ne kadar biterse o kadar rahatlıyorsun. Kaç saat çalışırız mantığından ziyade konuları al önüne koy. Ne kadar hızlı bir şekilde bitirirsen o kadar çok dinlenebilirsin. Aldığınız derslerle işte okulla birlikte minimum on beş saat seviyesini görmek gerekiyor. Dershane ile birlikte. Onu da ekliyorum, yanlış anlamayın. on beş saat çok gelecek gelmesin. Konuları bitirdikçe, soruları çözdükçe, sen bir şeyleri başardıkça o ders çalışmak çok daha tatlı gelecek. Bunun sözünü verebilirim sana. Geçelim diğer soruya. Öğrenciyken nöbet tutuyor musunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Evet, öğrenciyken nöbet tutuyoruz. Hazırlık okumadıysanız ilk iki sene teorik tıp eğitimi, üçüncü sene preklinik eğitim, dört beş stajyer, altıncı sınıfta intern doktor olarak çalışıyorsunuz. Bu eğitimlerin yalnızca dördüncü, beşinci ve altıncı sınıfında nöbetlere tabisiniz. Bu tabii ki de üniversitelerden üniversitelere değişkenlik gösteriyor. Çoğu üniversitede tıp fakültesinde dördüncü ve beşinci sınıfta nöbet tutturulmuyor. altıncı sınıfta nöbet tutturulur. Gelelim ne iş yapıyorsunuz sorusuna. <laughs> Çok basit işler yapıyoruz açıkçası. İşte hastalardan onam alma, hastanın ameliyat takibi, gazının çıkıp çıkmadığı sorusu, tansiyon, şeker gibi böyle küçük işler yapıyoruz. Ama ayak işi zaman kaybı gibi geliyor da bana sorarsanız böyle küçük küçük işlerden başlamak daha iyi. Birden böyle büyük bir işe atılsanız size çok zor gelir ya. Bu da böyle bir önden fragman veriyor. Önce bir pansuman yapıyorsun, hasta onamı falan böyle. Herkesin bu İş ne abi diyeceği şeyler. Ama o sırada hastaneye alışıyorsun. Hastanenin katlarını öğreniyorsun. Hasta iletişimi nasıl? Hastaneye sizi bağlıyor diyebilir. Ben nasıl pansuman yapacağım öğrenciyken hiç öğrenmedik ki diyen arkadaşlarım için biz de öğrenmedik. İlk orada yapıyorsunuz zaten. Büyük bir iş gibi gelebilir. Evet, hepimize geldi. Hepimiz o süreçlerden geçtik. Bunu izleyen tıp fakültesinde okuyan öğrenci arkadaşlarım varsa ve korkuyorsa ya da üniversite sınavına tıp fakültesi motivasyonuyla hazırlanıp böyle kesik yarası ya da pansuman gibi şeyleri nasıl yaparım diyen arkadaşlarım varsa hiç korkmasın, hiç merak etmesin. Hem öğrenciyken öyleyse büyük bir iş verilmiyor. Hem de verseler bile o an iş başında öğreniyorsunuz. Bunu bir kere yaptınız mı ikinciyi de yapıyorsunuz. İşte ilk damar yolu açma. İş disiplinine uyuyorsun. Bir abla gösteriyor. Senden önce bir gün önce yapmış bir arkadaşın gösteriyor. Sen de o an yapıyorsun. Usta çırak ilişkisi gibi. O yüzden hiç endişelenmeyin. Öğrenciyken de böyle büyük işler zaten size verilmiyor. Biraz da samimi olsun istedim. Maaş sorusunu çok eklemezdim ama özel üniversitede intern maaşı ne kadar diye bir soru gelmiş. dört bin iki yüz elli T L. Özel üniversiteler biliyorsunuz ki tıp fakültesi öğrencilerine ne yazık ki asgari ücret vermiyor. Tabii ki de bu tartışılır. Haklı haksızdan ziyade ben burada bir bilgilendirme yapmak istedim. Özellikle sınava hazırlanan arkadaşlarım soruyor. İnternken özel bir üniversitede asgari ücret alamıyorsunuz. O yüzden de özel devlet ayrımında özellikle tam burslu okuyacak arkadaşlarım üniversite seçerken lütfen buna dikkat etsin. Evet, bir başka soru. Tıp fakültesinin aylık masrafı ortalama kaç T L hocam? Her şeyle düzenli giderleriyle. Tıp fakültesinin öyle bir gideri yok arkadaşlar. Açıkçası gider düşünüyorum. Crocs'unuz olur, Scrubs'ınız olur, önlüğünüz olur, bir de stetoskopunuz olur. Stetoskop zaten bir kere alınır. Slaytlara vereceğiniz paralar var ya da tablete ya da evine alırsan yazıcıya vereceğiniz para var. Aylıkta bunun ortalama masrafı bin T L ekstra, başka bölümlerdeki gibi düzenli bir gideriniz olmuyor. Tabii bu bir artı, öğrenciyken yormuyor. Tıp fakültesi sınav sistemi komite sanırım. Hala anlayamadım, tıpı düşünemiyorum. Sınav sistemi komite değil. Komite bir sınavımızın adı. Birinci sınıfta altı tane komitemiz oluyordu. Yani altı sınav demek. Sonra onların ortalaması alınıyor. Bu yüzdeler üniversiteden üniversiteye değişkenlik gösteriyor. Not ortalaman yetmiş beşin üzerinde değilse yüzde altmış komite ortalamaları, yani sınav ortalamaları alınıyor. yüzde kırk da final notu alınıyor ve bu oran hesaplanıyor. altmışın üstündeyse geçiyorsun, altmışın altındaysa kalıyorsun. Umarım anlatabilmişimdir. Tıp yazılır mı yazılmaz mı anlamadım. Sen hiç pişman oldun mu diye bir soru gelmiş. Kardeşim yani o kadar haklısın ki şu mesajda. Tıp okunur mu, tıp yazılır mı ya, yapılır mı böyle? Aman yazmayın, mühendislik yaz abi. Siz yazmayın. Sen ne yapıyorsun abi? Ben uzmanlığa hazırlanıyorum. Uzmanım yani. Abi o zaman sen niye yapıyorsun? Değil mi? Aktif olarak işini yapan insanlara çok sormanıza gerek yok. Doktorluk yapıyorsa zaten doktorluğu yazabilirsiniz. Ya maaş olarak ya çalışma olarak ya başka bir şeyden tatmin oluyordur diye düşünüyorum. O kadar zor ki yani ben yapabilirim yani. Siz yazmayın yani. Bu mantıktan çıkılması lazım. Çalışan herkes yapar. Disiplin yazarsın, alışırsın, çalışırsın, devam edersin. Çalışmaktan keyif alırsın, bırakamazsın. Artık çalışmayı sevmesen bile çalışmasan mutsuz hissediyorsun. Eğer istiyorsanız, eğer gerçekten keyif alıyorsanız gönül rahatlığıyla tıp yazabilirsiniz. Sen hiç tıp fakültesini bırakmayı düşündün mü diye sorarsanız tabii ki de düşündüm. Bıraktım da. Evet, bırakma isteği oluyor, uzaklaşma isteği oluyor ama tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer yine kürkçü dükkanıdır. Mazoşizm yani. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan ücretsiz bir şekilde aşağıdan beğenmeyi unutma. Ayrıca ücretsiz Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmak isterseniz şuraya koyacağım. Abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Bu ailenin bir parçası olmak istersen ben çok mutlu olurum. Her hafta yeni videolar üretiyorum. Videolardan anında haberdar olmak istersen bildirimleri açmayı unutma lütfen. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.